Merhaba, bir önceki derste internetten bulduğumuz bir bitmap görseli, PNG uzantılı bir görseli vektör şekle çevirmiştik. Animate'de parçalarına ayırarak vektöre çevirmiştik ve animasyonlanabilir hale getirmiştik. Bu derste bu karaktere bir takla animasyonu, geri takla animasyonu uygulayacağım. Sahnemde zombi isminde grafik sembolü olarak bulunuyor bir önceki derste oluşturduğum karakter. Bu grafik sembolün üstüne çift tıklayarak içine girdiğimde her parçanın ayrı birer çizim nesnesi olduğunu görüyorsunuz. Şimdi bu çizim nesnelerini varlık çarpıtma aracıyla eğip bükerek takla animasyonu oluşturacağım. Dediğim gibi varlık çarpıtma aracını kullanacağım bu animasyonda. Kısa yolu V, W tuşu. Bu araçla ilgili daha detaylı bir ders önceki videolarda mevcut. Aracı alıp herhangi bir şeklin üzerine tıkladığımız zaman, tabii önce grafik sembolünün içine giriyorum çünkü şekiller bunun içinde. Bu aracı alıp herhangi bir şeklin üzerine tıkladığımız zaman üzerine bir pin, yani dönme noktası ekliyor, tutma noktası ekliyor ve bunu bir çarpıtılmış nesne olarak değiştiriyor. Şimdi bunu yapacağım. Geri alıyorum. Tüm nesneler ayrı katmanlarda bulunuyor şu an. Yani parçaları ayrı katmanlara attım. Şimdi tüm katmanları transparan hale getirmek için göz tuşuna Shift tuşuyla basarak, tıklayarak hepsini transparan hale getirdim. Ve tüm katmanları yine kilitliyorum. Sırayla yukarıdan başlayarak aça aça varlık çarpıtma aracını uygulayacağım. Kol 2'nin kilidini açtıktan sonra kısa yolu kullanıyorum artık aracı almak için W tuşuna basıyorum. Önce seçiyorum parçayı ve W tuşuna basarak tutma noktaları yani pinler ekliyorum. Aynı şekilde bununla işim bittikten sonra bunun gözünü kapatıp kilitleyip diğer parçaya geçiyorum. Sıradaki diğer parça bacakmış. Önce bacağa tıklıyorum. Sonra varlık çarpıtma aracıyla bir iki tane dönme noktası oluşturuyorum. Burada bir diz kırılması, bir de ayağı hareket ettireceğim için şöyle 3 nokta koydum. Aynı şekilde diğer parçalar için de devam ediyorum. Tüm parçaları çarpıtılmış nesneye çevirdim. Şimdi bunları tüm parçaları gövdeye bağlayacağım ve dönüş noktalarını ayarlayacağım. Yani gövdenin alt parçaları olacak bunlar. Çünkü şu an gövdeyi hareket ettirdiğimde bunlar onunla birlikte hareket etmiyorlar. Bunu yapabilmek için şuradaki üst görünüm ayarlama butonuna tıklıyorum ve tüm parçaları buradaki bölgeden tutup sürükleyerek gövdenin üzerine bırakıyorum.
Bunu yaptığım zaman tüm parçalar gövdenin alt parçaları oluyorlar. Yani gövdeye bağlanmış oluyorlar. Artık gövdeyi hareket ettirdiğimde parçalar bağlı. Son olarak sadece varlık çarpıtma aracını kullanarak eğip bükmeyeceğim bunları. Aynı zamanda döndüreceğim de bazı parçaları. O yüzden dönme noktalarını ayarlıyorum. Q tuşuna basarak. Örneğin kafa buradaki boyun noktasından dönecek. Kollar şu noktalardan dönecek. Bu dönme noktalarını ayarlıyorum. Dönme noktalarını da ayarladıktan sonra artık animasyona başlayabiliriz. Şimdi belli bir frame gittikten sonra örneğin 5. frame'de tüm kareleri seçerek F6'ya basıyorum. Ve ilk pozumu veriyorum. İlk pozu vermeden önce bir kılavuz çizgi ekliyorum. Başlangıç pozisyonunu, başlangıç konumunu belirlemek için. Animasyon geriye takla animasyonu olacak. O yüzden önce bir aşağı doğru eğilmesi gerekiyor karakterin. Yani güç alması için aşağı doğru eğilecek ve kendisini fırlatacak geriye doğru. O yüzden önce eğilme hareketini yapıyorum. Q tuşuna basarak parçayı seçiyorum. Sonra W tuşuna basarak çarpıtma aracına geçiş yapıyorum. Önce gövdeyi eğip bükmek istiyorum. Gövdeyi seçelim. Gövdeyi üstteki pinden tutarak biraz bu şekilde eğiyorum. Bunu yaptığım zaman diğer parçalar da bununla birlikte hareket ediyor. Çünkü gövdeye bağlı o parçalarda. O yüzden o parçaları tekrar düzenliyorum. İlk pozu oluşturdum. Şimdi araya klasik kare uyguluyorum. Tüm frame'leri seçip sağ tıklayıp klasik kare oluştur diyorum. İlk pozisyonumuz, yani güç alma eğilme pozisyonu oluşmuş oldu. Şimdi kendisini fırlatma aşamasına gelene kadar ki o pozisyonu çizeceğim.
İkinci pozu da çizdim. İlk pozumuz aşağı doğru eğilip güç alıyor. İkinci pozumuz tam ayaklar yerden kesilene kadar zıplamaya başlıyor. Bazı aralarda, yani şuradaki bazı pozisyonlarda çizimlerin bozulduğunu görebilirsiniz. Bu varlık çarpıtma aracından kaynaklı bir bozulma. Bu bozulmanın başladığı yere gelip ilgili parçalara bir iki küçük dokunuş yaparak, yine varlık çarpıtma aracıyla dokunuş yaparak bunları düzeltebiliriz. Önce hangi parçalar bozuk onlara bakıyoruz. Örneğin kol 1 ve kol 2 sanırım burada bozuk. Şöyle kapatıp anlayabiliriz. Kol 2 parçası diğer parçalarla karışmış. O yüzden kol 2'nin bulunduğu yere şuraya gelip bozulduğu kareye gelip F6'ya bir anahtar kare koyuyorum. Ve bunun şeklini biraz değiştiriyorum düzelene kadar. Örneğin ufak bir dokunuşla düzeldi. Şimdi tekrar bakıyorum. Şu pozisyonda bir bozulma var. Burada da aynı şekilde bir dokunuş yapıyorum. Bu hataları da giderdikten sonra devam ediyorum. Zıplama pozisyonuna çizdim. Şimdi kendini havada toparlayıp ters dönüp düşecek. Yani ters dönme pozunu ekleyeceğim şimdi. Hareketleri tamamladım. Birkaç ara poz ekleyerek, örneğin güç alma, havaya doğru sıçrama, havada ters dönme ve aşağı konduktan sonra tekrar yaylanıp ayağa kalkma. Hepsini bir arada oynatalım. Döngüye al diyerek şöyle döngüyü genişletiyorum. Bitirdikten sonra bir müddet beklemesi için F5 ile uzatıyorum sahneyi ve çalıştırıyorum.
Tüm pozları aynı şekilde oluşturduktan sonra, hepsine klasik arayı uyguladıktan sonra karakterimizin hareketi bitmiş oldu. Bu bir grafik sembol içinde olduğu için, yani zombi karakteri bir grafik sembol olduğu için artık takla atan bir zombimiz oldu. Bu sembolü istediğimiz yere koyarak bunu kullanabiliriz.